Bizim yanımızdayken sevgili izleyiciler, biz onu Muhteşem Yüzyıl, Hürrem Sultan, <laughs> Tükenmişlik Sendromu ve tekrar bir dizide Gecenin Kraliçesi'nde tartışa duralım. Yani Meryem Uzerli'den bahsediyoruz. O yeni aşk bombasını patlattı. Peki beyefendi kim? Renkli sayfalar farkıyla onun da kim olduğunu ekranlara getiriyoruz.
Meryem Uzerli'nin aşk bombası.
Kimse sana canım cicim balım demesin. Kıskanırım seni başka biri sevmesin.
Yılın aşkı Karaköy'de ortaya çıktı.
Kim ne derse desin aşk için, önce hoş sonra boş gelir.
Meryem Uzerli uzun süredir aşk yaşadığı söylenen erkek arkadaşıyla ilk kez birlikte görüntülendi.
Düştüm ben yollara, yollara, küstüm ben onlara, onlara.
Tarihleri biraz geri sarıyoruz. Yer Asmalı Mescit. Meryem Uzerli bir kulüpte eğlencedeydi. Daha önce de aynı mekana birlikte geldiği uzun boylu esmer bir adamla samimi görüntüler sergiledi. Çıkışta gazetecilere birlikte görüntü vermemek için mekanı arkadaşından önce terk etti. Meryem Uzerli kendi aracına, erkek arkadaşı ise öndeki şoförlü lüks otomobiline bindi. Meryem Uzerli gizemli sevgilisini takip etmişti ama gazeteciler ikiliyi bir arada görüntüleyememişti.
Kalbimi çıkardım yerine, kalbini koydum en derine.
Ama geçtiğimiz akşam muhabirimiz Hüseyin Altun'un dikkati sayesinde yılın aşkı görüntülendi. Şimdi aylar önce Meryem Uzerli'nin takip ettiği aracın plakasına dikkat edelim. Dün gece de aynı aracı gören muhabirimiz habercilik reflekslerini kullanarak büyük aşkın kahramanlarını bekliyor.
Önce kalbime, sonra evime girdin ya, nasıl mutluyum.
Ve bingo! Meryem Uzerli ile gizemli sevgilisi Karaköy'de bir mekandan çıkıyor. Güzel oyuncu sevgilisinin aracının ön koltuğuna oturuyor. Sevgilisi ise arka koltuğa bir şeyler koyduktan sonra arabaya biniyor.
Gel gelinim gönlüme gel, senden başka yar sevemem.
O anlarsa renkli sayfalar kameralarına yakalanıyor.
Bu yüreği başkası çözemez.
Bu görüntüler çekildikten bir gün sonra ise uçankuş tarafından Meryem Uzerli ile sevgilisi trafikte beklerken görüntülendi. Meryem Uzerli'nin haftalardır çözülmeyi bekleyen aşk sırrı da böylece ortaya çıkmış oldu.
Emri olur başım gözüm üstüne, üstüne.
Şimdi bir buçuk iki ay önce bir telefon geldi. Müge, tepe başında bir meşhur bir gece kulübü var ya, herkes oraya gidiyor. Hepimiz biliyoruz.
Meryem Uzerli'yi burada gördük. Giden arkadaşlarımdan bir tanesi esmer, uzun boylu, gayet havalı bir adamla çok samimi dans ediyor. E dedim olabilir, herkes birbirine samimi dans ediyor. Dur dedim, acele etmeyelim, bir bekleyelim. Aradan on gün sonra kızım bunlar gene samimi dans ediyorlar. Hmm. Bir de öpüştüler. Ondan sonra şimdi orada cep telefonları falan toplanıyor ya, her şey yasak ama insanların gözünü ve ağzını büzemezsin tabii. Sonra bir karanlıklar içinde karanlıklar prensi diye de dalga geçtik, bir fotoğraf geldi. Fotoğrafta plakada çok rahat okunuyordu. Hı hı. Ve derken o arkadaştan bir telefon daha geldi. Bunlar hayatım sevgili. Gözümle fotoğrafı çektim dedi. Şimdi ben o gözle çektiği fotoğrafı burada ayrıntılarıyla anlatamayacağım.
Bir şey söyleyeceğim. <laughs> Meryem Uzerli bundan iki yıl önce iki bin on üç Mayıs ayında ben tükendim dedi, gitti.
Gitti.
Tükenmişliğinin nedeni sevgilisi Can Ateş çıktı. Sonra hamileliği ortaya çıktı. Çok sancılı bir süreçten geçti. Gecenin Kraliçesi dizisi için Türkiye'ye döndü. Annesinin Meryem'den tek isteği vardı. Türk erkeklerinden uzak dur kızım dedi.
Kesinlikle.
Annesini dinlemedi.
Evet, gene dinlemedim.
Detaylar var değil mi sende bu yeni sevgiliyle ilgili?
Şimdi yeni sevgilinin kim olduğuna dair kulüpte hesabı öderken adını yazdı. Ona ne deniyor?
Ne kadar bahşiş
Adisyon.
Adisyon.
bıraktı?
Evet, o oradaki isimle plakayı
Aa, bir de bana bir de bana diyorsunuz Asena'nın magazin ekibi varmış diye.
her yerde timimiz var reklamlardan sonra. <laughs> Evet, reklamlardan önce Meryem Uzerli yeni sevgilisiyle arkadaşlarımız görüntüledi. Size bir buçuk ay önceki fotoğraf görüntüsüyle önceki akşam çekilmiş taze taze videoyu izlettik. Peki kim bu beyefendi? Ee, o kulüpte, sıkça gittikleri kulüpte ufak yaptığımız araştırmalar sonucu anladık ki ve öğrendik ki plakada Alp yazıyor. Ama beyefendinin gerçek isminin Özcan olduğunu öğrendik. Ve iş adamı dediler ama birçok meslekle ilgili hep iş adamı diyorlar. Branşı da e, Türkiye'nin yüzde doksanı iş adamı e, ama branşı da petrolmüş, petrol üzerine.
Türkiye'nin yüzde doksanı iş adamı.
E, hatta meşhur bir ailenin oğlu olduğu söyleniyor ama Meryem Uzerli her konuda o kadar açık ki neden bu konuda böyle kapalı devre yaşıyor bu aşkını? İşte onu da biraz araştıracağız. Acaba arada bir engel mi var?
Annesinden korkuyor olabilir mi?
Ya da acaba bir engel mi var? Onu da bir öğrenelim.
Ya da biraz daha deneyecek. Biliyorsun daha önce ağzı yanmıştı. Bu kez biraz daha bekleyecek herhalde açıklamak için.
Evet, evet. Ya da abisi.
Ya da dediğin gibi bir engel mi var? Plaka Alp acaba beyefendinin evlenmiş boşanmış bir durumu var da çocuğunun isminin harflerini mi taşıyor plaka falan. Şu an sesli düşünüyoruz.
Evet.
Bu arada